Konuklarımız e, Azimli hocamızı çağırmadan önce birkaç e, not var. Onları iletmek istiyorum. Şimdi e, Azimli hocamızla biz biraz önce görüştük. E, konferansı biraz daha zamanımız kısıtlı olduğundan dolayı kendisi kırk kırk beş dakika civarında konuşma yapacak inşallah. Sonrasında e, daha çok sizin sorularınız ve onlar üzerine cevaplar üzerine yoğunlaşacağız inşallah. E, arkasından e, hocamız e, çıkışta kitapları var. E, şu an e, biyografisini okuyacağım şeyde de bulunduğu kitaplar. O kitapları imzaya çıkaracak inşallah. Hocamın şimdi ben kısa bir e, biyografisini sunmak istiyorum. Hocamız bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Konya'da doğdu. Orta öğretimini Konya İlahiyat İmam Hatip Lisesi'nde bitirdi. bin dokuz yüz doksan bir Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldu. Aynı üniversitede bin dokuz yüz doksan dört döneminde Abbasi dönemi Şii karakterli İsyanlar adlı çalışmasıyla yüksek lisansını tamamladı. bin dokuz yüz doksan dokuzda Halifeliğin Kurumsallaşması adlı çalışmasıyla doktorasını tamamladı. Abbasiler dönemi Babek İsyanı adlı çalışmasıyla iki bin beşte doçent oldu. bin dokuz yüz doksan bir doksan sekiz yılları arasında Ordu Ulubey İmam Hatip Lisesi ve Konya Karapınar İmam Hatip Lisesi'nde öğretmenlik yaptı. Halen bin dokuz yüz doksan sekizde araştırma görevlisi olarak girdiği Dicle Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde İslam Tarihi Anabilim Dalı Başkanı olarak çalışmakta. Azimli hocamızın e, üç çocuğu bulunmakta, Arapça ve İngilizce bilmekte. E, hocamın e, bazı başlıca e, kitaplarını, eserlerini bahsetmek istiyorum. Bunlar da tabii birçoğumuzun bildiği Siyer'i Farklı Okumak Mekke Yılları, Siyer'i Farklı Okumak Medine Yılları, Dört Halifeyi Farklı Okumak Hazreti Ebubekir, Halifelik Tarihine Giriş, Abbasiler Dönemi Babek İsyanı, Hazreti Ali Neslinin İsyanları ve Diyarbakır ve çevresinin Müslümanlaşma Süreci diye adlı eserler bulunmaktadır. Şimdi çok fazla süreyi de şey yapmadan e, mikrofonu Azimli hocamıza bırakıyoruz inşallah. Sorularımızı e, birebir de sorabiliriz. E, söz hakkı alarak hocamızdan veya e, kağıtlar dağıtacağız. Kağıtlarımızda da yazarak da verebilirsiniz inşallah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ve temmu teslimu ala seyyidina mebusi rahmeten lil alemin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'd. Değerli Adanalılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, Bu Adıyaman'da yaptığım ikinci Siyer'i Farklı Okumak semineri olacak. Ben iki bin sekiz yılında bir kitap yazdım. Siyer'i Farklı Okumak diye. Fakat bu kitabın bu kadar e, popüler olacağını bilmiyordum. Şu anda dördüncü baskısını yaptık. Akademik kitaplar genelde bir baskı yaparlar, fazla e, satılmazlar. E, Türkiye çapında okunuyor. E, bu da Türkiye'de böyle bir siyer altyapısı kuvvetli bir okuyucu kitlesinin olduğunu gösteriyor. Tabii bundan sonra e, bu kitap çerçevesinde zihinlerde oluşan problemleri halletmek üzere değişik yerlere siyeri farklı okumak seminerleri düzenledim. E, belki yirmi yirmi beş tane oldu, şu an sayısını bilmiyorum. Ama birçok kente gittim. Mesela işte bir iki hafta sonra Rize'ye gideceğim. Yakın dönemde işte Kocaeli'ye gitmiştim falan. Şimdi burada e, birinci gelişimizin üzerine bir şeyler anlatmak istiyorum. E, siyercilerin ve tefsircilerin Kur'an'a bakış problemleri şeklinde bir başlık altında Siyer-Kur'an ilişkisinin getirdiği problemler üzerinde konuşmak istiyorum. Siyer'i farklı okumak seminerleri genel olarak benim kısa bir konuşmamdan sonra soru cevap şeklinde daha hareketli, daha şey sıkıcı olmayan bir şekilde geçiyor normalde. Bundan dolayı da sizi sıkmak istemiyorum, kuru anlatım yapmak istemiyorum. Bu anlamda sizin sorularınız çerçevesinde konuyu daha detaylı hale getirebiliriz. Ama ben e, bu dediğimiz gibi siyercilerin ve tefsircilerin Kur'an'a bakış sıkıntılarını anlatmak istiyorum. Siyer deyince ne anlıyoruz? Hazreti Peygamber'in hayatını anlıyoruz. Yani benim kanaatime göre dünyanın gelmiş geçmiş en büyük insanının hayatı en fazla didiklenen, araştırılan, anlatılan, yığınlarca ciltlerle kitap yazılan insanın hayatını anlıyoruz. Siyer bu demektir. Bize son kitabı getiren insanın hayatı demektir. Çok geniş bir şekilde bir coğrafyaya yayılmış insanlar, yani İslam coğrafyasına baktığınız zaman Çin sınırından ta işte Pirene, Fransa'nın Pirene dağlarına kadar, işte e, Moskova'ya yakın bölgelerden Afrika içlerine kadar yayılmış bir coğrafya. Bu coğrafyada yayılmış, anlatılmış, bilinen bir insan. Bu, bunun kadar dünyada bilinen başka bir insan yoktur dersek bu iddia doğrudur aslında. Tabii böyle bir şahsın hayatı e, çok araştırılır, çok istenir, öğrenilmek istenir. Bunun için herkes bir şeyler yazmaya çalışırlar ve yığınlarca kitaplar yazılmış. Şu anda kitapçılara gitseniz yani ben yüzlerce kitap bulabilirsiniz. Hazreti Peygamber'in hayatı hakkında yazılmış. Ee, öğrenebilirsiniz. Yani devamlı da hala da yazılıyor.
Tabii bu yazılırken bu insanın hayatına gerek övgü temelli, gerek başka sebeplerle başka şeyler de katılmıştır. Yani bizim ilk siyer kitaplarına bakın, küçüktür. Ama mesela İbn İshak ilk siyer kaynağımızdır. Bir cilt bir kitaptır, küçük bir kitaptır. Ama şimdi son dönemde yazılan bir örnek vereyim. Asım Köksal'ın e, İslam tarihine bakın, siyerdir o da. E, on sekiz cilttir. Yani sonuç olarak siyer bir noktadan sonra genişlemeye başlamıştır, genişletilmiştir. Bu nasıl oldu peki? İlk başta böyle küçük de daha sonra genişletildi. Bunu işte değişik ilavelerle, değişik e, yorumlarla, bir zamanlar yapılan yorumların gerçek bilgi haline dönüştürülmesiyle e, bir temerküz oluştu, bir yığın oluştu. Bu yığını temizlemek çok kolay değil. Yani bunun ilk, ilk e, kitaplarda itiraf ediyorlar. Mesela Taberi diyor ki, ben önüme gelen bütün malzemeyi aldım kitabıma diyor. Yanlışlar da var bunun içinde. Benden sonrakiler temizlesin diyor. İyi de yapmış. Yani o kendine göre elememiş. Belki de kendine göre yan doğrular da eleyecekti. Ha, bize düşen bu bize gelen bilgiyi iyi tahlil etmek, elimizdeki sağlam ölçü olan Kur'an'a vurmak veyahut da işte onların ölçülerini vereceğim. Yani benim e, siyerin sahihliğinin nasıl olması gerektiği konusunda bazı belirlediğim ölçüler var. Yani aslında şimdiye kadar bir siyer usulü de yazılmış değil. Bunu da yazmaya çalışıyorum. Yani hatta kitabın ismini de şöyle koydum. Siyerin usulü veya usulsüzlüğü, usulün usulsüzlüğü şeklinde bir başlıkla yazacağım bunu. Yani siyer e, oluşturulurken bu hayatı en fazla bilinen, bilinmeye çalışılan insan hayatı oluşun bir, bir yığın dolgu malzemesi bu insan hayatına sokuşturulmuş. Bunları tabii temizlemek çok zor bir şey. Yani e, kolay bir şey değil. Muahhar kaynaklar, ilk kaynaklardan sonra gelen kaynaklar buldukları bir malzemeyi e, işte ismini değiştirerek peygamber yaşamış gibi adapte etmişler. Bunu peygamberin hayatında falan tarihte oldu falan şeklinde. Veyahut da Hristiyanlar bir şey mi anlattı? Canım sizin peygamberde vardı, bizim peygamberde yok mu? Bizim peygamber sizin peygamberi döver hesabı hemen o da yapmış. Yani mesela bunun açık örneklerini görüyoruz. Diyelim ki e, İncil'i açın bakın. İncil'de diyor ki İsa doğduğu gün gökte bir yıldız doğdu. Açın siyer kitaplarına, peygamberin doğduğu gün gökte bir yıldız doğdu diyor. Şimdi aynen almış aktarmış. Niye? Bir eksiklik zannediyor. O gün bizde bizim peygamberin doğduğu gün yıldız doğmazsa eksiklik zannediyor. O da hemen alıp oraya yerleştiriyor. Yani böylece peygamberi yüceltmiş oluyor. Hedefi bu ama halbuki bunu yaparken e, İslam'ın ölçülerini yok ediyor. Yani e, peygamberin koyduğu ölçüler var. Yıldızdan haber verenleri lanetleyin, yıldızdan haber verenleri bugün Ahmet'in yıldızı doğdu diye haber veriliyor. Bunlara inanmayın diye kesin peygamberin çizgileri, bunlar hiç hesaplanmıyor. Ne hesaplanıyor? Peygamberi öveceğim ben diyor. İyi niyetli yapıyor belki ama peygamberin getirdiği ölçüye Allah bullak ettiğinin farkında değil peki bunu yapanlar. Tabii e, bunlar e, bu birçok problem var. Bu noktada tabii elimizde çöpe götürmez bir kaynak var, Kur'an.
Ben bu dersin, bu çalışmada Kur'an'la siyer ilişkisi ne yapacağız? Şimdi şunu diyebiliriz, kardeşim Kur'an kesin bir kitaptır, doğrudur, biz de buna bakarız, işi bitiririz diyebiliriz ama öyle değil. Gerçekten Kur'an'dan faydalanmak konusunda çok sıkıntılar yaşıyoruz. Yani Kur'an aslında problemleri çözen bir kitap olması gerekirken siyercilerimizin ve tefsircilerimizin aymazlığından dolayı problem üreten bir şey olmuştur. Bu Kur'an'dan kaynaklanan bir problem değildir. Bunu böyle algılayan siyerciler, böyle algılayan tefsirciler yüzünden tam tersi birçok problem meydana gelmektedir. Bunların örneklerini vereceğim. Yani e, sıkıntıya düştükleri zaman şu ayet şunu izah ediyor deyiveriyorlar. Hiç alakası kuramıyorsunuz. Yani uğraşıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Ne, ne alakası var bunun bu ayetle? E, adam yazmış oraya. Ondan sonra o değişmez bir kabul oluyor. Diyor ki ya falan müfessir böyle demiş zaten diyor. Kaynakta veriyor adam. Ha, öyle olunca değişmez kabullere sebep oluyor. Bundan dolayı e, siyerin e, geliş, siyer gelişirken ya genişletilirken e, bu müfessirlerimizin de büyük suçu var. Siyercilerimizin suçu var ama bu müfessirlerimizin de büyük suçu var. Ben bunları örnekler üzerinde devam etmek istiyorum. Ben detaylarına girmek istemiyorum. Kitabımda çok detaylı verdim bunları. Mesela meşhur bildiğiniz Şakkus Sadr olayı. Şimdi Şakkus Sadr olayı siyercilere anlatıyor. İşte peygamberin kalbi yarıldı, içinden temizlendi, ondan sonra dikildi falan. E zaten ayette bunu söylüyor diyor. Hemen ayette tak yapıştırıyor. E ayette var ki bir şey yapamazsın artık. Şimdi böyle, ama tefsirci de nasıl yapıyor bunu? Geliyor e, İnşirah suresini anlatırken zaten böyle de bir rivayet var kardeşim diyor. Tefsirci de o rivayeti kullanıyor. Şimdi tefsircilerle siyerciler, çok özür dilerim, karşılıklı emişiyorlar. Yani birbirini e, şeyini kullanıyorlar. O rivayeti kullanıyor, o ayeti kullanıyor. Bu ayetin bu olayla ilgisi var mı? Hiç alakası yok. Biri şerhus sadırdır, biri şakkus sadırdır. Biri, biri fiziki bir olaydır. Birisi e, şeyin rahatlatılmasıdır. Yani şimdi elem neşrah leke sadrak. Şimdi bunu fiziki bir olay olarak algılıyor. Diyor ki senin göğsünü yarmadık mı? Peki efendim tamam. İki, ve za'na anke vizrak. Senin sırtında yükü kaldırmadık mı? Peki sırtında ne vardı? Çuval mı taşıyordu peygamber? Yok. Oradaki yük işte davet yüküydü, sıkıntılardı, Mekke'de çektiği sıkıntılar. Orayı soyut anlıyor, birinci ayeti somut anlıyor. Kardeşim birinciyi o zaman soyut anla, ikinciyi de soyut anla. Niye birbirini e, ikinciye geçince hemen soyutlaşıyorsun? Yani sonuçta bu ayet hiç alakası yoktur fiziki bir yarılmayla alakası yoktur. Ama bunu kullanıyor müfessirler. Açın bakın bütün müfessirler onu kullanıyor ve rahatlıyorlar. Çünkü oraya bir şeyler yazacak işte. Yazması için dolgu malzemesi kullanıyor.
Ee, diyor ki peygamberin başında böyle bir şey geçmiştir diyor. Siyerci işte zaten ayet var diyor, ayeti kullanıyor. Bu şekilde biz ve değişmez bir kabul hale geliyor. Kur'an bunu mu kastediyor ve Kur'an'ın amacı bu muydu? Bu ayette bu muydu? Yok, öyle değildi. Kur'an amacı sıkıntılar, işte Musa Aleyhisselam'ın başına geliyor. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve Rabbim yüreğimi aç, beni rahatlattır falan. Biliyorsunuz inşirah meselesini. Kur'an bundan bahsediyordu. Mekke'deki sıkıntılardan rahatlatmaktan bahsediyordu. Şakkus sadrla falan alakası yoktu. Ama onu hemen somut bir ameliyat, bir operasyona dönüştürdüler. Hem siyerciler hem tefsirciler yaptı bunu. Ve değişmez bir kabul haline dönüştürdüler. Bakın şimdi Kur'an çözemiyor meseleyi tek başına. Çünkü bunu yorumlayanlar böyle yorumluyor. Bundan da problemin kaynağı haline gelebiliyor. Bu bir örnek. Ee, bununla, halbuki e, bu nereden çıktı bu böyle peygamberin başına gelen? Geçen Konya'da e, Mikail Bayram Hoca ile oturuyoruz. E, Türkiye'de Avesta'nın uzmanıdır. Avesta biliyorsunuz Zerdüştlüğün kitabıdır. Hoca aynen anlattı. Dedi ki Avesta'da, Avesta biliyorsun Kur'an-ı Kerim'den öncedir. Avesta'da aynen dedi, Şakkus Sadr olayı aynen anlatılıyor dedi. Miraç olayı da aynen anlatılıyor dedi. Ne yapmış bizim siyercilerimiz? Copy paste dediğimiz bilgisayar tabiriyle kopyala yapıştır. Adını değiştir, yapıştır. İşte Zerdüşt'ün Zerdüşt'ün kalbinin yarılması var, meleklerin onu temizlemesi, onları almışlar. Aynen peygamberimize uygulamışlar. Peki ne yapacak? Bu, bu çok mu peygamberi yüceltiyor? Yüceltme, yani peygamber bununla mı yücelecek? Buna ihtiyacı mı var? Benim kanaatime göre dünyanın gelmiş gelmiş en yüce insanıdır o. Bunların hiçbirine ihtiyacı yok. Ama bu akıl, bu zihin yüceltme adına birçok şeyi, e, hurafeyi onu hayatına doldurarak yüceltme, et, yücelttiğini zannediyor ama aslında ona hakaret ettiğinin farkında değil. Başka bir olay, Kur'an'la irtibatlı bir olay. Şakkul Kamer olayı. Ben kitabımda detaylıca anlattım. Uzatmak istemiyorum. Gerekende insanlar oradan bakabilirler. Şimdi e, tefsircilerimiz yazıyorlar. E, İnşikak e, e, Kamer suresine başlarken diyor ki canım işte diyorlar peygamberin zaten peygamber şöyle elini işaret etmişti, ay ikiye yarmıştır. İşte bu da onu anlatıyor diyorlar. Oh, rahatladık, tefsir yapmış oldu şimdi, bitti. Siyerciler de diyor ki peygamber zaten işte böyle bir şey olmuştur. Kur'an'da da ayet var zaten diyor. O da, o da rahatlamış oldu. Ayetle de sabitlemiş oldu. Ayeti kim inkar edebilir? Kur'an'ın bağlamını önce ne anlatılıyor? Sonra ne anlatıyor? Ayetin bağlamında ne anlatıyor? Bakmıyor. Koparıyor bağlamından. Yani ayetin devamında kıyamet bahsediliyor. Kıyamette olacak şeylerden bahsediyor. Kıyametteki ayın yarılmasından falan bahsediyor. Detaylıca girmiyorum meselenin içine. Ama bu adapte ediliyor. Bakın ilk kaynakların hiçbiri bundan bahsetmez. Siyer kaynağı. Hiçbiri bahsetmez siyer kaynakları.
Yani bu kadar önemli bir olay. Yani eğer bu olay gerçekse benim kanaatime göre en büyük mucizedir. Bundan büyük mucize var mı ya? Ay yarıyor. Ama İbn-i İshak, İbn-i Hişam, Belazuri, Taberi, yani Vakıdi hiçbiri bahsetmiyor. Bizim ilk kaynaklarımız bunlar. Muakkar kaynaklar da var daha sonra kaynak. Niye? İşte daha sonra adapte edilmiş. Nasıl oldu? Yani detaylara girersek işte o dönemde Müslim'de geçer, İbn-i Kesir'de geçer bir rivayet var. O dönemde bir ay tutulması oluyor Mina'da. Ay tutulması, ay yarılmasına dönüştürülüyor. Bir kurgu yapılıyor, bir inşa yapılıyor. Ondan sonra al sana bir şakkul kamer mucizesi çıkmış oluyor. Ve ayetle de destekleniyor. Ve ayetin saptırması da böyle oluyor benim kanaatime göre. Yani Kur'an'ı kullanarak e, bu şekilde bir e, Kur'an'ın vermek istediği mesajı aslında burada verilmemiş oluyor. Başka örnekler verebiliriz. Yani e, kendi kafalarındaki oluşturmak istedikleri şeye uygun ayetlerin kullanılmasına. Mesela Miraç anlatımları var. Peygamber işte gitti Sidretül Münteha'ya vardı, işte oradan e, Cebrail şey Allah'la görüştü. E, Allah'la karşı karşıya geldi. Hadi en iyi yorumla Allah'la değil de Cebrail'le karşı karşıya geldi falan gibi anlatımlar var, değil mi? Şimdi bunu da hemen ayetle ispatlıyorlar. Diyor ki Kâbe kavseyne evedna, işte Necm suresindeki ayetler var. E, karşı karşıya geldi, anlattı. Şimdi diyor ki Miraç'ta böyle olmuştur diyor. Ayette budur diyor adam. Tefsirde de bunu yazıyor. Halbuki baktığınız zaman Miraç olayı olduğunu düşünelim. Olmuştur. Ben rüya olduğunu düşünüyorum ama olmuştur. Anlatılan rivayetler Miraç olayı onuncu yıldadır. Peki bu ayetin geçtiği sure bütün olarak ne zaman inmiştir? altıncı yılda inmiştir. dört yıl var. Yani dört yıl önceden Allah dört yıl sonra sen miraca çıkacaksın. İşte şöyle şöyle görüşeceksin. Şöyle şöyle vahiy alacaksın mı dedi yani. Yani ayetleri kullanırken e, buna dikkat etmek lazım. Öyle her bulduğumuzu alıp orada yapıştırmak şeklindeki bir anlayış ne Kur'an'ı anlamaya ne de peygamberi anlamaya e, yeterli değildir diye düşünüyorum. Ve büyük bir engeldir. Yani şu sloganik laf, efendim siyeri anlamak için Kur'an yeterlidir. Bu tam bir sloganik laftır. Eğer adam gibi yap, düşünmezsen tamamen engel de olur. Hem Kur'an'ı anlamaya engel olur, hem siyeri anlamaya da engel olur. Bundan dolayı siyer Kur'an ilişkisine dikkatli davranmak, bakmak lazım. Kendi bağlamında, ayetin indiği ortamda, peygamberin hayatındaki olaylar iyi düşünmek lazım. Değilse Kur'an'ın anlamak istediği, anlatmak istediği mesajı da e, tahrif eder. Anlatmak istediği şeyi de yok eder. Buna dikkatli olmak lazım. Tabii bu noktada e, siyercilerimizin ve e, tefsircilerimizin e, başka bir başlık olarak şunu söyleyeyim. Kur'an'ı yeterli görmeme Mantığı da var. Yani Kur'an'daki e, net olarak bildirilen bir şeyi yeterli görmeyip başka deliller arama çabası da olduğunu söyleyebiliriz. Mesela basit bir örnek verelim. E, bu Adıyaman'da mezarı var. Safvan bin Muattal. Onun, onun kitabını da yazdım. Yayınlandı. E, kırk yıl Adıyaman'da yaşamış sahabedir. Bu Hazreti Ayşe ile arasında ifk hadisi olan sahabidir. Adıyaman'dadır şeysi, mezarı. Adıyaman Belediyesi rica etti. beş bin kadar bastılar, dağıttılar. Nisan ayında falan da orada tören falan düzenliyorlar. Şimdi Kur'an bize ifk olayında hem Hazreti Ayşe'nin hem Safvan bin Muattal'ın ne kadar temiz olduklarını anlatıyor. Yani beraatlerini veriyor. Bunların böyle bir zina fiili yapmadıklarını net olarak veriyor değil mi? Ama bu yetmiyor bizim siyerciler için. Yani bu sanki yeterli delil olmuyor. Başlıyorlar bir şeyler bulmaya, buluşturmaya. Diyorlar ki efendim işte daha sonra e, işte araştırıldı. Peygamber gidin onu e, araştırın dedi. Gittiler baktılar ki e, Safvan'ın hasur oldu. Yani erkekliğinin olmadığını anladılar. Yani Allah işte olayı böyle ispat eder. Allah peygamberini böyle destekler falan gibi. Yani ek delil arama çabası var. Kur'an yet- yetmiyor sanki işte buna ek delil arama çabası var. Bunu da incelediğiniz zaman hiç olayla alakası yok. Üstelik hadisleri var net olarak. Safvan bin Muattal hanımından şikayet ediyor. Kendisine karşı görevlerini yapmadığını, gece ibadet ettiğini, bana, e, bana karşı görevini yapmadığı peygambere şikayet ediyor. Hiç alakası yok. Peki bu olay nereden çıktı? Başka bir olay. E, Mariye'nin başından geçen bir olay. Mariye'ye e, peygamberin e, cariyesi Mariye ile bir Kıpti bir adam görüşüyorlar. Tabii aynı dili konuştukları için. Peygamber onu araştırıyor. O adam hasır olduğu anlaşılıyor. O olay alınmış, bu olaya yapıştırılmış. Adları değiştirilmiş sadece. Ve şöyle denmek istiyor. Bakın Allah peygamberini böyle temizler işte. Ya gerek var mıydı? Ayet yetmiyor muydu bize? Yani bu şekilde e, Kur'an'ı yeterli görmeme. Başka bir örnek verelim. Çok tartışılan bir konu. Peygamberin Hazreti Ayşe ile dokuz yaşında evlenmesi. Ben iki binli yıllarda bir makale yazmıştım. Hala kavgası sürüyor. Şimdi Google Hazretlerine girerseniz Mehmet Azimli yazın. Bir de Hazreti Ayşe yazın. Karşınıza sol siteleri çıkacak. Orada sol sitelerde benim makaleyi görebilirsiniz. Hatta bana her hafta mesaj gelir. İşte sen ne biçim insansın, ne biçim ilahiyatçısın, solculara malzeme veriyorsun, işte senin makaleni kullanıyorlar. Ben Hazreti Ayşe'nin dokuz yaşında evlendiğini e, düşünüyorum. E, vay efendim sen bunu söyleyemezsin falan diye hakaret dolu mailler geliyor devamlı. Bunları önemsemiyorum. Ben gerçeği neyse ona bakmaya çalışıyorum. Şimdi bizim siyercilerimizde şöyle bir çaba var.
Efendim yok, dokuz yaşında evlenmemiştir. Nasıl evlendi? İşte on sekizde falan. Nasıl çıkarıyorsunuz? İşte ablasının yaşı şöyledir de o ablasından şu kadar küçüktür de oradan da böyle, böyle dolanarak falan çalıyı dolanarak bir şey yapmaya çalışıyorlar. Net bir hiçbir rivayet yok ellerinde. Halbuki Hazreti Ayşe'nin net rivayetleri var. altı yaşında sözlendim, dokuz yaşında evlendim. Yığınlarca rivayet. Bütün hadis kitaplarına bakın. Bütün siyer kitaplarına bakın var. Peki bu ne amaçlı? Savunma amaçlı. Ya işte peygamberimize yanlış laflar ederler. Bunu aman böyle demeyelim. Kollayalım, savunalım. İşte sübyancı derler, çocukla evlenmiş derler filan derler mi? Ya arkadaşlar, Kur'an'ı kendi ortamında düşünmek, işte hocamız burada o kitabı, böyle bir kitap yazdı. Siyeri, peygamberi kendi ortamında düşünmeden hiçbir şey yapamayız. İslam'ı da anlayamayız. Peygamberi kendi tarihi, kendi coğrafyası için düşünmezsek kesinlikle problemdir. Problem yaşar, çözemeyiz de. Bu insan o çağın insanıdır. O coğrafyanın insanıdır. O dönemin insanıdır. Arapça konuşur, Arap adetlerine göre giyinir, Arap adet, Arapların deyimlerini kullanır, Araplara göre davranır, onlara göre evlenir. O örfü benimsemiştir. Onun örfü neyse onu uygular. Har, yan, yanlış bir şey varsa Allah onu uyarır, vazgeçer. O ortam içinde doğru olanı yapar. Bunu böyle anlamazsak ne İslam'ı anlarız, ne Kur'an'ı anlarız, ne sünneti anlayabiliriz. Çözemeyiz, içinden çıkaramayız. Tarihi bağlam için düşünmesek olmuyor, olmaz. Bu da böyle bir şey. Şimdi bakın, Kur'an'ın yeterli olmadığını söylemek için verdim bu misali. Peygamber dokuz yaşında evlendiğini diyor, yok efendim bu olmaz, bunlar uydurmadır diyor. Peki Kur'an'ı ne yapacağız? Kur'an'da e, Talak suresi dördüncü ayeti. Henüz buluğa ermemiş kızların iddeti üç aydır diye. Ayeti ne yapacağız? Hadi rivayetlerin hepsini attık. Rahat atabiliyoruz. Peki bu ayet şey mi yapıyor, tavsiye mi ediyor çocuklarla? Yok öyle değil ama Kur'an dert çözüyor, problem çözüyor. Toplumda uygulanıyor bunlar arkadaşlar. O dönemde var böyle. Evlenmiş, boşanmış, hatta hala iddet görmemiş. Ne yapacak bu çocuk? Bu, bu kadın ne yapacak? İşte Kur'an bunu çözmeye çalışıyor. Yani o bağlamda düşündüğünüz zaman çözersiniz. Değilse başka bir ayetin falan şeyinden falan giderek, e, yorumlayarak veyahut da işte kurtarmaya çalış, çalışırsınız ki bunun e, bu ne Kur'an'a ne sünnete ne peygamber hayatına adapte olmaz yani. Kur'an'ı kendi tarihinde okumak, siyeri, peygamberi kendi tarihi içinde anlamak gerekir. Anlamazsak olmaz. O zaman anlayamayız. Yani o tarihte bu peygamber doğru neydi ona, ona bakmak lazım. Tarihte bir usul vardır. Tarih eleştirisi yapacaksan o tarihin şartları içinde eleştireceksiniz. Yani işte efendim bu Osmanlılar'da çok zalimmiş canım, demokratik falan sandıkları falan koymamış, demokratik yönetmemişler. Kardeşim hani Demirel'in bir sözü var, benzin vardı biz mi içtik falan demiş ya.